Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz kar oynamaya geldik. Ama size bir şey göstereceğim. Bakın burada kardan adam var. Ama şimdi biz kardan adamla bir şey yapmayacağız. Anneme saldıracağız.
Sarılın bakayım bir kardan adama.
Saralım. Bunun gözleri var. Hadi şimdi annemi saldırmaya gidelim kar toplarıyla.
Hadi gidin saldırın annene. Annen hazır bekliyor ama. Oğlum o tarafa git, burada bekleme. Yaklaş yaklaş annene yaklaş. Bana atmayın lan. Aras saldır saldır Aras. Hadi bakalım kim kazanacak. Yardım etseniz oğlum birbirinize. Birbirinize yardım edin. Yardım edin birbirinize çabuk. Aha. <laughs> on ikiden. on ikiden vurdu. Aha. Ta kafaya düştü. Hadi Aras.
Ağzıma girdi.
Girsin bir şey olmaz. Karo. <laughs> Çıkın üstüne çıkın üstüne çıkın. Üstüne çıkın. Üstüne çıkın oğlum, kaçıyor lan kaçıyor. Aa Hazel de geldi. Hazel de geldi. Saldırın hadi. Bak nasıl kaçıyor, korktu kaçıyor.
Yoruldum.
Köpekler de seyrediyor oradan bunlar ne yapıyor diye.
Merhaba.
Şakir. Gel sen de saldır gel. Aha Aras düştü.
Bizim kardan adamımızı da çeksene.
Sizin kardan adamınızı da çekelim.
Bu senenin trendi bak.
Şakir.
Leopar.
Göster Şakir kardan adamını.
Şimdi bir dakika, bir dakika eniştesi bir dakika.
Kerem koş.
Bak.
Nerede?
Ayakkabılarını bir
Nereye bakayım?
Koş kardan adamını göster.
Orada mı?
Ha?
Aa bu da Kerem'le Hazel'in kardan adamı. O mu? Çok güzel olmuş. Sen mi yaptın Kerem? Aferin sana.
Ha, kafasına da kar çizdi bak.
Arkadaşlar bu da benim ablamla kuzenimin kardan adamı.
Kerem bana atıyor bakın.
Hadi şimdi teyzeye saldırın hadi. Bak Kerem de vurdu kaçtı.
Kerem. Kerem sen. Allah.
Lan bizi atmayın lan.
Ya kardan adamı atmayın.
Bak kameraya atmayın.
Enişte.
Bunu kırayım. Benden ne istediniz be?
<laughs> Bak, ablan da sana saldırıyor bak.
Oğlum ne oluyor lan?
Bekir sen de saldır. Bekir sen de saldır. Vereyim benimkileri.
Ah. Yukarı. Bak bu benim. Şaka şaka.
Tehdit ediyor. Hazel.
Yavaş kızım yavaş.
Hazel yatırın yere, yere yatırın.
Ay yoruldum ama yapma.
Çıkın üstüne, yere yatırın.
Enişte vallahi.
Aras koş.
Yüzüne atmayın. Yüzüne atmayın.
Surata atmak yok bak. Evet, Sel <laughs> Selo'nun hazin sonları. Kerem ye onu ye.
Sen sen.
Ye onu Kerem.
Sen. Tamam yeter. Yeter bokunu çıkar. Yeter Hazel. Çok yoruldum. Hazel yeter. Tamam yapma Hazel. Yap. Hazel yeter. Hadi gel kardan yanına geç, resmini
Çok dondum hadi.
Kerem ne yapıyorsun?
çekeceğim seni. Ay.
Kerem. Ne yapıyorsun? Teyzeye mi saldırıyorsun?
Aras yeter. Kardan adamınızı şimdi ben yıkmaya gitmem mi?
Evet.
Hadi. Ay.
Eyvah, kardan adamınızı yıkacak. Yetişin. Çabuk yetişin. Kardan adamı yıkacak.
Yetkin. Birazdan mangal sefası yapıyoruz. Ee, onu da çekeceğiz. Sucuk ekmek karda. Efsane olacak.
Tamam sen ateşi yak, geliyorum ben.
Tamam o iş bende.
Oyun bu, kavga değil.
Bundan sonra
Kulaklarını kapat.
Bundan sonra
Tamam Aras.
Sen bana mı attın?
Hadi şimdi hep beraber hep beraber yan yana gelin.
Al ben de sana attım. Hadi poz verelim gelin. Ah.
Kerem bırak onu.
Gel Kerem.
Gel aşkım bırak onu.
Aras, hep beraber yan yana gelin. Hadi veda konuşması yapın, bay bay yapın.
Gel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ay.
Şimdi şimdi video
Şimdi kardan adamlarını yıkacağım.
videoyu kapatıyoruz.
Ah.
Bay bir sonraki videoda görüşürüz.
Vay ineklere bak. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.